Kendi ailenizin nereden geldiğini hiç merak ettiniz mi? Bir D N A testi yapacağız. MyHeritage D N A Testing Kit. Amerika'dan elime ulaştı. Laboratuvarlarda salya örneklerinizi inceleyerek sonuçlara ulaşılan bir ürün arkadaşlar. Ben de Diamond Tema'dan görmüştüm hatta.
Soda nerede ya?
MyHeritage D N A
Okay, okay.
Testing Kit arkadaşlar.
Alright, uh, öncelikle
İşte bugün bunu yapacağız. Açıyorum. Biohazard. İşte yaklaşmayın. Şöyle size de göstermiş olayım. Kapsül de büyük ihtimal sıvıyı korumak adına. Açıyorum. Şimdi bunu yanağıma, yanağımın içine süreceğim. Heyecanlandım. Umarım doğru bir şekilde iletilir. Evet. <laughs> Evet, sanırım hazır arkadaşlar. Şimdi bunu kapsüle koyacağım. Tamamdır. Başardım. Ee, sanırım bu kadar. Ve bunu Biohazard'ın içine koyuyorum. Bundan sonra olacaklar. Bunu kargoya vereceğim arkadaşlar. Amerika'da Houston'a ulaşacak. Houston'da da laboratuvarda incelenecek. Sonra bana mail yolumla kökenlerim gönderilecek. Ben bunu gönderip geliyorum hemen.